Bilgi kültüre nasıl dönüşür? İçinde yaşadığımız teknoloji çağında sürekli güncellenen bilgi aynı zamanda en büyük güç. Bildiğimiz kadar varız. Ancak yeni bilgileri öğrenmeye çalışırken sadece bilginin kendisi üzerinde mesai yapmak tek başına yeterli olmuyor. Bilgiyi tek bir noktadan değil, farklı açılardan da yorumlayabilmek gerekiyor. Bunun için kişinin kültür sahibi de olması gerekiyor. Kültür ise hayata bir şeyler eklemek amacıyla kazanılan bilgiler toplamı. Her şeyi okuyup, her şeyi unuttuktan sonra geriye kalan, içselleştirdiklerimiz kültürümüzü oluşturuyor. Peki para ve kültür ilişkisi nasıl? Soruyu sorduğum anda aklıma gelen hemen İshak Alaton'un muhteşem sözleriydi. Ülkemizde yaptığım söyleşilerde bana en çok para hakkında soru sorulur. Herhalde iş adamı olduğum için. Ben paranın iki kişiliği vardır derim. Birincisi para bir değiş tokuş aracıdır. Para verip yiyecek, giyecek, ev, bark, hatta sağlık satın alabilirsiniz. İkincisi ise gelecek korkunuzu yenersiniz. Yaşlılığımda çaresiz, muhtaç, perişan kalmam. Çünkü kötü günler için paramı bir kenara ayırdım dersiniz. Ama para ötesi, yani para üstü bir konu daha vardır. Bunu parayla satın alamazsınız. Bunun adı zevk ve keyiftir. Zevk almak, keyif duymak ancak kültür ile mümkündür. Resimden zevk almak için sergiler bedava, müzik, kaset ve diskler üç otuz para. Ayrıca konserler de pahalı değil. Tiyatrolar hamburger fiyatına. Aşk ve sevgi zaten bedelsizdir. Güneşin batışından, denizin hışırtısından ya da bir satranç oyunundan zevk alabiliyorsanız kalenizle bedavaya şah çekebilirsiniz. Güneşi kaç paraya batırabilirsiniz? Denizi hışırdatmanın fiyatı nedir? Yaşlılığınız için biriktirebileceğiniz kötü gün parası kadar belki ondan da önemli olan bu zevkler ve mutluluklardır. Bunlara sahip olmak ancak kültürle mümkündür. Kültürel etkileşim. Genelde aynı çağı paylaşan ünlü ressam, iş adamı, bilim adamı ya da sanatçılar birbirlerinden etkilenip birlikte projeler yapıp bambaşka şekillerde yorum, yorumlarda bulunuyorlar. Sadece kendi bakış açıları değil, aynı zamanda içinde yaşadıkları toplumu farklı yönlerden de geliştiriyorlar. Einstein sergisi iki bin sekiz yılında ülkemize geldiğinde ve Doğuş Otomotion'da sergilendiğinde çok şaşırmıştım. Serginin son bölümünde Einstein ve Çağdaşları diye bir bölüm vardı. Walt Disney, Salvador Dali ve Amerika Başkanı Kennedy ve hatta Marilyn Monroe gibi pek çok kişiyle temasının olması, sadece kendi laboratuvarına gömülmediğini görmek beni çok etkilemişti. Kültür, öğrenilen bilgilerin özümsenmesi ve üst üste konularak yaşantıya geçirilmesi. Bu ritüellerin devamlılığı ile bilginin sağlamlaştırılması. Kültür bugünü ve geleceği inşa ediyor. Geçmişi ise yeniden yorumlayabiliyoruz kültür sayesinde. Daha global düşünerek hedefime doğru ilerliyorum. Sevgilerimle.